Selamun aleyküm. Oyuna bir girdim. Dedim ki böyle bir gezeyim dolaşayım. Sonra böyle bir şeyle karşılaştım. Bir yere doğru <laughs> gidiyorum açıkçası. Hı. O bu bayağı siken cinstenmiş. Dayı bana bunları verebilir misin? Hı. Tükürme sikerim ben ha. Fena tartışırız. Şimdi neyse biz yolumuza gidelim. O da yoluna gitsin. O da herhalde kaşif miydi neydi, pazarcı mıydı? <laughs> Esnaf mıydı? Seed map kullanıyorum. Yani seed map ile bir etrafa bakarak ilerliyorum. Bu bölümü kaçıncı bölüm diye koyarım bilmiyorum. Neyse şimdi böyle bir F3'e basalım. 685. Şöyle gideceğiz hocam. 700'lerde bir şey vardı bu arada. Bir dakika lan, 700'lerde ne vardı? Amca 728'e 168'e. Bak şimdi bir dakika. 728'e bir gelelim. 168. Şurada karşımıza iglo çıkacak. Koyunlar var. Ver lan şunu. Kaç? 168 değil mi? Yani bir bok çıkmadı. Sanırım bir saniye. Şimdi tam bir yerine tutturalım bir. 728 olması lazım yani şura. Blok bu. Tamam. 168. Buradan aşağıya ineceğiz. Okeyiz. Bir artı işareti koydum ben buraya. Bir tane daha hatta kazayım. Tamam. Ondan öncesinde ama benim buradan aşağı inebilmem için bir materyal yapmam lazım. Böyle lambur lumbur inemem. Hemen bir şuradan bir odun kasalım. Sanırım burada bir büyü masası tarzı bir şey varmış. İksir stadyumu falan herhalde. İksir stadyumu vay amına koyayım. Hadi bana bir tane odun bıraktırma şu ağaçta hadi. Eyvallah. Kusura bakmayın canım. Normalde böyle katleden bir insan değiliz ama icabında insanız yani. Ece. F3'ü kapatalım şimdi. Şuradan günleri boş ver be hocam. Crafting table ardından şuradan bir taş çıkartalım. Okey amca, her şeyimizi aldık. Şu girişte girse biz deliği nereye açtık lan? Aha da burası. Böyle inelim hocam aşağı. Y'si kaçta olduğunu bilmediğimiz için aşağı doğru seve seve kazacağız yani. Tepeden herhalde yaratıklar gelmeye başladı hocam. Ya da yaklaştık da sayılabilir. Böyle inersek buluruz diye gibime geliyor ya. Eğer ki doğruysa, bir de bak yanlış da olabilir. Seed map. İlla doğru olacak diye bir şey yok. Bir yere indik ama. Ya ben bir şey demiyorum ya. Amca şimdi gideceğim oraya. Aşağıda şey bulduk da zindan diyorum ya. Demir madeni. Aman be. Yani maden ocağı işte de. Oraya girmeyeceğim. Tamam 728'e geldik. Buradan da kaça 168'e duracağız. İleride az kaldı. Aç kaldık amına koyayım. Şurada ilerideydi hocam zaten. Bak bir ton yol geldim gene ölmek istemiyorum ya. Anasının ama. Oha amına koyayım. Amına koyayım yok. Aman. Oh. Daraldım ya. Vallahi daraldım ya. Yemin ediyorum var ya. Ya çık amına koyayım ya.
Nasıl satayım, yolları ezberledik ya. Yemin ediyorum var ya. Fazla bir hasar almamamız lazım. Çünkü artık açlık dolduracak yemeğimiz yok yanımızda. Gene bir tane atalım ağzımıza dedim. En azından açlığını yatıştırsın hocam. Tamam, bu Six Ok deliğe tekrar geldik. Burası o dediğimiz zindan maden mi ne, demir madeni dedik buraya. 168 de şeyi Y'si, pardon Z'si. 168'e kadar en azından yüzelim. Buradan da dümdüz ilerleyeceğiz. Tamam, gene geldik hocam. Ulan hasar yeme bir dur. Şuradan şöyle gitsek. Eyvah eyvah. Daha da şeyimiz yok. Şuraya kazmamız lazım. Hızlıca kazıp içeri gireceğim. Hadi oğlum. Ölmek istemiyorum hadi. Yapma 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 onu, yapma. Yapma, kurban olayım vurma. <laughs> Vurma amına koydum çocuğu, vurma vurma ya. Amına koyayım, bu saatten sonra o iskeletler düşünsün lan. Bak vallahi kardeşim benim, kafayı yedim ya. Ver bunu da bu ele. Ya hero ya merro kardeşim. Evet hocam, gene o çukura geldik. Hadi kazamız mübarek olsun. Gelin oğlum, sizin de büyük VS'm var lan. Öldüreceğim oğlum hepinizi. Okey. Biz çok yer almışız ya. Çok yer almışız da burayı kapatalım. Bu yönden devam edelim hocam. Burayı kazacağız dedik. Atlamayacağım hocam. AHS AHS gidelim. Demiri alırız ama. Nerede oğlum bu kodumun yeri lan? Oğlum nereden geliyorsunuz lan? Bayağı bir yaratık sesi gelmeye başladı. Çoluğundan çocuğuna var ama şu an ha. Bayağı zombi var. Oğlum böyle bir yer yok mu amına koyayım? Biz boşa mı kazıyoruz ya?
Ay ay. Anasını sikim Bedrock'a geldik ya. Of yok. Burada bir tane o denilen yerden yok amına koyayım. Ulan var ya ta aşağı kadar kazdık ya. Ta aşağı kadar ya. Nerede o zombinin fazla çıktığı ses? Tam nerede olduklarını anladım. Evet gelin bakalım beyler. Yavşak piç. Şunu kır amına koyayım ya. Aa, eğer bulduk lan. Abi şu üstümüze kullanmayacaklarımızı şuraya bırakalım. Kovayı şu an belki kullanırız. Abi bunu attın artık. Başka ne var burada? Bizim asıl amaçladığımız yer bu değil ki ama ya. Burada spawner varmış ya. Bana ne amına koyayım? Ben spawner'da değildim ki. Burada olabilirim peki. Yok abi burası bildiğin derin bir mağara amına koyayım. Oo amca burada hiçbir bok yok amına koyayım ya. Bu kadar çektiğimiz eziyet de var ya boşa gitti ha. Tamam köye doğru gidelim o zaman madem. Oğlum bak şu piçi uzak tut benden. Göt herif ya. O ne lan? Zombi. Tamam şöyle bir 200 blok falan bir yüzelim. Amına koyayım, millet sahilde karı karşılar, bizi karşılayan şeye bak. Oba köyü bulduk hocam tamam. Köyü şeyden daha iyi hızlı bulduk anasını satayım. Ekmek var güzel. Bir sabah edelim burada. Şimdi burada eğer ki köylü bulabilirsek işimize yarayacak ki bulduk. Bunun mesleği falan hiçbir şey yok herhalde. Boş beleş köylü. Saman var bayağı. Bunları alırız. Okey golem var. Buradaki olay zaten şey. Köylüleri taşıyıp golem şeyi kurmak amına koyayım yani. Demir farmı kurmak. Lan ne oluyor oğlum? Manyağa bak. Simyacı şey burada varmış lan yalnız. İlk Ya baktık mı? Baktık. Hala ok sallıyor pezevenge bak ya. Oğlum bu köy yalnız bayağı büyükmüş ha. Lan bir tanesini kırdık. Oh güzel. Çocuklarım falan da var. Tamam. Amca burada inek de var. Biz buraya yerleşelim. Yani çok daha iyi olur. Adamlara koyunları bile var sanırım. Baksana şuna. Okey yani. Bir tane sik kadar adama ev yapmışlar amına. Oo 32 çubuğa şey veriyor lan, zümrüt veriyor. Yapalım mı sen de o ticareti? Lan neye atacağım üzerimden ya? Gel bakayım köylü amca. Sen sanki bir tur daha verirsin gibime geldi ya. He, vermez misin? Okey amca adam bayağı kısıra soktuk lan. Bu iyi köylü bu arada ha. Halden anlayan köylü. Oğlum adamla hala ticaret yapabiliyoruz lan. Bir dakika dur bir. Mesleksiz. Kedi de var bir de burada. 5 de bundan aldık. Bu adamla bir sınırsız ticarete mi girdik ya? İşte ticaretimiz bitmiyor. Abi kafayı yersin ya. Gel bakayım dayı. Oğlum bayağı biz bunun zümrüt manyağı yaparız lan. Deri pantolon, deri ceket veriyorsun dayı. Pahalıya veriyorum be. Aa bu da şeyci he. Zümrüte veriyor. Başka ne var? Kedi var dışarıda. Tuğla veriyor. Güzel. Tamam okey abi. Buraya taşınma sürecimizde şey yaparız. Ayarlarız. Bu bölümden de bu kadar. Hoşçakalınız efendim.